Ne güzel evmiş. Kimin bura?
Bizim yeni patronun eviymiş. Birkaç gün olmuş taşınalı.
Yeni patron?
Yeni patron derken bizim rahmetli Kenan Bey vardı ya. Onun eşi işte.
Suzan Hanım'ın evi mi?
Ha evet onun.
Harika Hanım da yani.
Oğlum demek ki kadın kocasını kaybedince aynı yerde yaşamak istemedi.
Ne işiniz var sizin burada? Nasıl girdiniz siz içeri?
İyi akşamlar. Evin çalışanı açtı kapıyı bize. Suzan Hanım'ı bekliyoruz. Evin boyası için geldik.
Oldu. Okulda gördüğüm yetmiyor. Bir de akşam evinde mi göreceğim sizi?
Ne dedi bu?
Aynı okuldayız da biz. Meczup işte abi, takılma boş ver.
Rıza Usta'ydı değil mi? Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba Suzan Hanım.
Evet efendim, Rıza ben, ustabaşı. Yine bizim inşaat ekibinden bir arkadaş ve onun kardeşiyle çalışacağım. Onları da sizinle tanıştırmak için getirdim.
Evet, iyi yapmışsınız. Benim için uygun. Ben onları tanıyorum zaten. Biz bu eve yeni taşındık. Bu renk de eski ev sahibinin tercihi ama ben beğendim. Aynısından bulabilirim dersen.
Buluruz buluruz. Kolay hallederiz.
Hah, harika. O zaman ben sana yukarıdaki odaları göstereyim. Buyurun yukarı çıkalım. Siz çocuklar beklerken bir şey içer misiniz?
Sağ olun Suzan Hanım ya.
Taze limonata yaptım.
Sağ olun.
Peki, buyurun.
Kızı cadı ama annesi tatlı biri gibi.
Öyle.
Harika'nın kardeşi var mıydı? Aa, vardı vardı. Kayıp kardeşi vardı ya. Olcan anlatmıştı hani.
Ömer bırak oğlum şunu ya yeter.
Küçükken de cadıymış ha. Tipi kes.
Ömer.
Çok sürer mi bu iş?
Bilmiyorum yani. Ustanın boya hesaplaması bir bitsin ondan sonra belli olur.
İyi. Umarım çok sürmez. Çünkü her gece, her sabah bunu görme eziyetine katlanabileceğimi sanmıyorum. Aynı evin içinde olmaz yani.
Ömer. Boş ver.
Tamam çocuklar, notlarımı aldım ben. Gidebiliriz.
O zaman siz hazır olunca bana haber veriyorsunuz.
Tamamdır.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.